Siz valimizin özel kalem müdüresisiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Siz de baş koruma. Sağ olun. <laughs> Buyurun lütfen.
Sermaye, emriniz efendim.
Çiçeği vazoya alabilir miyiz?
Emriniz sermaye.
Ayrıca belki çikolata ve kolonya ikram edebilirler.
Bir de ayrıca ikramda bulunabilir miyiz?
Emre başla sermaye.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ama e, Kahramanmaraş Valiliğini size bırakmaktan bir taraftan mutluluk duyarken öte yandan da Kahramanmaraş'tan ayrılacak olmanın burukluğunu yaşıyorum. Ancak dilerim başlayan çalışmalar sizinle birlikte hız kazanarak devam edecek. Aynı zamanda zihninizde buraya getirdiğiniz bir takım yenilikler inşallah Kahramanmaraş için iyi olacak.
Teşekkürler.
Siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
<laughs> Heyecanlı.
İlk kez geldiniz, valilik makamına oturarak Kahramanmaraş valilik görevini devralmış oldunuz. Ee, Kahramanmaraşlılar basın aracılığıyla sizi merak ediyordur. Ee, mesajlarınız varsa siz, sizin ağzınızdan duymak istiyorlardır. Siz bilirsiniz. Dilerseniz mesajlarınızı verebilirsiniz Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize. Ben tekrar size kolaylık diliyorum, başarılar diliyorum. Türkiye'nin çok güzel şehirlerinden birine geldiniz. Çok önemli sorunları yok. Elbette çok ihtiyaçları var. Ama zaman içerisinde çalışma arkadaşlarınızla beraber çözülmeye devam edecek. Buyurun Sayın Valim.
Değerli konuklar, sayın basın mensupları. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak bu makamın asıl sahibi Sayın Valimiz Mustafa Hakan Güvençer'e bana bu makama oturma fırsatı verdiği için teşekkür ederim. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şu an içimde büyük gurur ve mutluluk taşıyorum. Çünkü sevgili Kahramanmaraş şehrimin dört bir yanında yaşayan çocukları temsil ediyorum. Temsil ettiğim tüm çocuklar adına bu kutlu günü hediye eden Mustafa Kemal Atatürk'e de ayrıca teşekkür ediyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada ilk ve tek çocuk bayramıdır. Bugün bizler için bir bayram, dünya çocukları ile aramızda dostluk köprüsüdür. Dini, dili, ırkı ve cinsiyeti ne olursa olsun barış içinde yaşayıp eğitim almak tüm çocukların hakkıdır. Özellikle ülkelerindeki savaştan kaçıp bizlere sığınan Suriyeli çocukların da bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı halkımıza ve tüm çocuklara kutlu olsun. Bu vesile ile vali olarak ilk talimatımı vermek istiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ilimiz, şehrimizdeki tüm çocukların coşku ile kutlayabilmesi için valiliğimiz tarafından ücretsiz eğlenceli etkinlikler düzenlenmesini ve bu, bu etkinlikler için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyorum.
Sayın Valim, yeni vali olarak eski validen e, sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Sonra belki basın mensuplarımız size bazı özel sorular yöneltmek isteyebilirler. Önce siz bana belki bazı şeyler sorabilirsiniz. Ön hazırlık olmak açısından. Tamam, teşekkür ediyorum. Çay yapın. Yoksa basın mensuplarımız size soru yöneltebilirler.
Şu anlık yok.
Müsaade eder misiniz? Basın mensupları müsaade istiyorlar. Soru sorabilmek için.
Tabii ki.
Ee, Sayın Valim, öncelikle göreviniz hayırlı olsun, yeni göreviniz. Ee, Kahramanmaraş'ta yeni başladığınız göreve öncelikle şehrimizi nasıl buldunuz? Daha sonra Kahramanmaraş'ta e, biraz önce şey yaptığınız gibi öncülük yapmak istediğiniz çalışmalar neler? Yani ilk planda neleri hedefliyorsunuz?
İlk olarak Maraş'ı çok güzel bir şehir buldum.
Eğitim konusunda e, neler düşünüyorsunuz Sayın Valim? E, yani bir takım şeylerimiz falan var. E, bu konuda nasıl çalışmalar yapacaksınız?
Eğitim konusunda öğretmen sayısı artırılıp yeni okullar açılabilir.
Evet. Ee, Daha önceki valilerimiz e, biliyorsunuz e, iş adamlarımızla koordineli çalışarak yeni derslikler falan yaptırdılar. Siz bu konuya ağırlık verecek misiniz Sayın Valim?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Başka soru soran var mı diye sorarsanız.
Başka soru soran var mı?
Öncelikle gözünü korkutmayalım Sayın Valim.
Hiç böyle değillerdir valim ama sen. <laughs>
Peki bir soru daha sorayım ben izninizle efendim. Ee, şu anda e, valilik makamında oturuyorsunuz. Duygularınızı paylaşır mısınız bizimle? Ee, özel kalem müdürünüz burada, e, korumanız buradalar. Ee, yani biraz hazır geldiğinize göre e, şeyleriniz neler, düşünceleriniz, duygularınız neler?
Ben şu anda çok mutluyum. İçimde büyük bir heyecan taşıyorum. A- aynı zamanda tüm çocukları temsil ettiğim için de çok gururluyum.
Teşekkür ederiz.
Sayın Valim, şimdi ben nezaketen sizi karşılamak üzere buradayım. Çay içtikten sonra ayrılacağım. Bundan sonra Kahramanmaraş'ın bütün işleyişi sizin sorumluluğunuzda olacak. Daha henüz hiçbir kurum amirimi tanımıyorsunuz. Onlar da sizi tanımak isterler. Çok kısa zamanda vatandaşlardan, iş adamlarından, derneklerden insanlar sizi ziyaret etmek isteyecekler. Bu arada işte şimdi karşılaştığınız gibi Kahramanmaraş'la ilgili sorunlarıyla, çözüm önerileriyle ilgili pek çok insan sizden bir şeyler duymak isteyecek. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ı tanımak, kavramak zorundasınız. Çok kısa zaman içerisinde. Sadece dinleyerek ve okuyarak e, insan çok iyi kavrayamayabiliyor. Çok süratli bir gezi programı çerçevesinde hem Kahramanmaraş şehir merkezini hem ilçeleri, orada çalışan memurlarımızı, kaymakamlarımızı tanımak durumundasınız. Dolayısıyla özellikle ilk üç beş ay çok sizi sıkı bir mesai çalışma düzeni bekliyor. Hepsini çok kısa zaman içerisinde hep birlikte yapmak durumundasınız. Ee, bu sebeple öncelikle güvenliğiniz, kendi güvenliğiniz ve bina güvenliği açısından başkorumanıza talimatınız varsa onu şimdiden verebilirsiniz. Onlar şimdi ilk olduğu için burada oturuyorlar, yoksa başkorumanız dışarıda oturacak. Özel kalem müdürünüzün ofisi var. Ayrıca programlamanız açısından da özel kalem müdürlerinize bir takım talimatlar, emirler vermeniz lazım. Prensipleriniz nasıl olacak? E, toplantılar, toplantı düzenleriniz nasıl olacak? Sizi ziyaret etmek isteyenlerin düzenleri nasıl olacak? Bir amirlerinden önce kimlerle görüşmek istersiniz? Onlar size nelerle gelsin? Ne tür bilgilerle gelsin? E, teker teker mi gelsinler? Toplu bir toplantı mı yaparsınız onlarla? E, grup grup mu olur? Gibi. Yani özel kalem müdürünüzü de talimatlandırmalısınız ki bundan sonra o dışarıda sizi de temsil ederek nezaketle insanları kırmadan belli bir düzen içerisinde sizinle insanları buluşturmalı.